Merhaba sevgili dostlarım, hoş geldiniz kanalıma. Bugün nasılsınız arkadaşlar? Umarım iyisinizdir. Bakalım bugünkü kahve falı yorumumuzda neler çıkacak. Siz dileğinizi tutun, niyetinizi edin sizden ricam. Fincanınıza ve tabağınıza da bakacağım. Genel bir bakım olacak arkadaşlar. Umarım her şey gönlünüzce olur, her şey istediğiniz gibi olur diliyorum. Kim izliyorsa bu kahve falı onun niyetinedir. Sizden ricam dileklerinizi tutabilirsiniz. Yorumlara yazabilirsiniz. Beni herkes izleyebilir. İzleyene özel açılımlar yapıyorum her gün. Ve başlıyorum güzel insanlar. Evet. Bakın bu fincanınızın içi dostlarım, şöyle göstereyim. Yani fincanınızı görün diye gösteriyorum. Şöyle bakın. Bakalım neler çıkacak bugünkü kahve falınızda. Sizin sürekli böyle anlaşamadığınız, kavga ettiğiniz iki kişi var. Bu sevgiliniz olur, nişanlınız, eşiniz olur, aileden olur. O kadar çok böyle bir bunalmışsınız, böyle bir daralmışsınız ki çok tartışıyorsunuz. Yani her şey böyle üst üste birikmiş. Keyfiniz kaçık, moraliniz bozuk, böyle ne yapacağınızı, ne edeceğinizi de şaşırmışsınız. Yani o aramdaki sorunu çözmem lazım. Yoksa daha da çok böyle ilerleyemeyeceğim. Zaten bazı şeyler iyi gitmiyor. Ben de bunlarla da uğraşıyorum. Artık çok yoruldum diyorsunuz. Artık böyle bayağı böyle bir kişiyi çıkarabilirsiniz hayatınızdan yakın bir zamanda. Yani beni kim üzüyorsa, beni kim yıpratıyorsa ben onlardan böyle bir bir teker teker kurtulacağım diyorsunuz. Onlardan bir bir teker teker de kurtuluyorsunuz. Yakınlarınızdan çok güzel hayırlı bir haber var. Kendisiyle alakalı bir bayan size çok hayırlı bir haberi getirecek. Yani bu haber onu o kadar çok rahatlatacak, o kadar çok rahatlatacak ki size o haberi verdiği için. Çok sevineceksiniz. Yani bayağı bir sevineceksiniz, rahatlayacaksınız, hafifleyeceksiniz. Enerjiniz de yerine gelecek, keyfiniz de yerine gelecek arkadaşlar. Onu söyleyeyim size. Halay çekiyorsunuz, böyle kalabalık bir halaya katılacaksınız. Bu halay sizi rahatlatacak, sizi mutlu edecek, sizi böyle bir sevindirecek. Çok kalabalık, çok güzel bir halaya katılıyorsunuz arkadaşlar. Bayağı böyle bir eğleneceğiniz bir halay olacak. Çok güzel mutluluk gözyaşlarınız var. Sizi sevindirecek, sizi rahatlatacak, sizi mutlu edecek çok güzel böyle mutluluk gözyaşlarınız var arkadaşlar. Yani onu söyleyeyim size. Umarım hakkınızda hayırlısı olur. Çok sevineceksiniz. Siz bu mutluluk gözyaşlarına bayağı bir sevineceksiniz, rahatlayacaksınız, böyle bir hafifleyeceksiniz de dostlarım.
beş ya da altı ay içerisinde siz kendinizi toparlıyorsunuz. Bu toparlanma size çok uğurlu gelecek. Yani beş ya da altı ay içerisinde dediğim gibi kendinizi toparlıyorsunuz. Bu toparlanma size o kadar çok uğurlu gelecek ki şanslı ve bir de bereketli de gelecek. Yani bayağı böyle bir toparlayacaksınız kendinizi yakın bir zamanda. Bu her konuda olabilir. Burada arkadaşlar toplu bir nasibiniz var. Yani burada toplu bir balık var. Bu toplu balık sizi rahatlatacak, sizi mutlu edecek, sizi sevindirecek. Burada çok güzel toplu bir balık var. Bu toplu balığı yakalamanıza çok az kalmış. Yani yakın bir zamanda rahatlayabilirsiniz, hafifleyebilirsiniz. Enerjiniz de yerine gelecek, keyfiniz de yerine gelecek. Öyle diyeyim size. Çok böyle her şey üst üste binmiş. Böyle bunalmışsınız, daralmışsınız. Her şeye böyle üst üste birikmiş, birikmiş, birikmiş. Böyle artık ne yapacağınızı da şaşırmışsınız arkadaşlar. Yani kendinizi siz böyle e, bir an önce böyle bir toparlamanız lazım. Salmışsınız ve her şey böyle salık salık gidiyor. O yüzden kendinizi toparlarsanız sizin için daha iyi olur. Bir imzalık bir işiniz olacak. Tapu mu, miras mı, evrak mı? Ama böyle bir imzalık işiniz var. Yani siz bunu hallediyorsunuz ve çok çok da size iyi gelecek. Yani üzerinizden büyük büyük kalkacak yakın bir zamanda. Onu söyleyebilirim size. Burada bir sürü kalpler var. Sizi seviyor, sayıyor, değer veriyor. Yani o kadar güzel kalpler var ki bu kalpler sizi çok rahatlatacak, çok mutlu edecek, çok da e, böyle sevindirecek kalpler olacak arkadaşlar. Yani iyi ki ben bu kalpleri bulmuşum, kendime çekmişim diyeceksiniz. Çok güzel burada e, kalpler geliyor ve e, sizi buluyor arkadaşlar. Onu söyleyeyim size dostlarım. Şöyle söyleyeyim. Sizin bir muradınız var iki kişiyle alakalı. Bunu gerçekleştiriyorsunuz. Yani bayanla da var, erkekte de sizin bir muradınız var. Siz onu ne yapıp ne edip gerçekleştireceksiniz. Böyle bir kafaya koymuşsunuz. Bunu yapıyorsunuz arkadaşlar. Yani bir planınız var. Bunu dediğim gibi gerçekleştireceksiniz dostlarım. Onu söyleyeyim size. Arkadaşlarınızla toplanıp bir yere katılıyorsunuz. Yani sizi rahatlatacak, sizi mutlu edecek burada gelişmeler var. Yani arkadaşlarınızla böyle bir toplanmış çok güzel bir yere katılacaksınız. Bu katılacağınız şey sizi çok rahatlatacak, çok mutlu edecek, çok da sevindirecek böyle bir şeyler olacak. Yani size getirisi olan şeyler olacak. Yani böyle boş yere toplanmayacaksınız. Bir iş planınız var. Onun için toplanacaksınız zaten.
Bir şeyler için çok uğraşıyorsunuz. Böyle çalışıyorsunuz, çabalıyorsunuz, koşturuyorsunuz. Onu söyleyeyim, bir şeyler için çok uğraşıyorsunuz ve onları yapmanıza çok az kalmış. Yani ben iyi ki bunları yapmışım, koşturuyorum ama bir amacım var. Yani koşturuyorum ama diyorsunuz şuna ulaşacağım, buna ulaşacağım, şöyle yapacağım, böyle yapacağım. Bir şekilde ulaşacağım diyorsunuz ve ulaşacaksınız da dostlarım. Yani istediğinize ulaşacaksınız. Ummadığınız taş baş yarıyor. Yani güvendiğiniz kişilerden size bir e, riyakarlık yakın bir zamanda çıkabilir. Yani ummadığınız taş e, baş yarayacak ve bayağı böyle bir de e, şaşıracaksınız arkadaşlar. Onu söyleyeyim size. Bu da çok zalim, böyle gaddar biri var. Yani o kadar çok böyle ki zalim ki böyle bir gaddar, moralinizi bozuyor, keyfinizi kaçırıyor. Yani bu kişiyle böyle e, aramda hiç böyle bir şey de olamaz diyorsun. Yani bu kişilikle ne olur ki aramda diyorsunuz. Böyle zalim, gaddar, işte keyif kaçırıyor, moral bozuyor. Bu kişiden siz uzaklaşacaksınız. Böyle kişilerden uzak durun. Şöyle söyleyeyim. Toprağın altına bir şeyler ekeceksiniz yakın bir zamanda. Ve bunların mükafatını da alacaksınız. Yani ektiğinizi biçeceksiniz. Çok güzel şeyler ekiyorsunuz. Sizi rahatlatacak, sizi mutlu edecek, sizi sevindirecek burada gelişmeler var. Çok özel güzel şeyler ekeceksiniz arkadaşlar. Ve size çok uğurlu, çok da böyle bir şanslı gelecek yani. Öyle diyeyim size. Burada evli bir adam var. Bu adam eşini aldatacak ve siz onu öğreneceksiniz. Ve yakalayacaksınız da. Hiç ummadığınız biri, biliyor musun? Çok şaşıracaksın. Yani bu kişi de yaptıysa ben kime güveneceğiz biz artık diyeceksiniz. Yani burada dediğim gibi evli biri eşini aldatacak. Buna siz şahit olacaksınız. Çok şaşıracaksınız. Birinin sorumluluğunu, birinin yükünü taşıyorsunuz. Bu sorumluluk, bu yük sizi çok yormuş. Yani o kadar çok, o kadar çok yormuş ki bu sorumluluk da, bu yük de sizi arkadaşlar. Bunlardan bir an önce bir kurtulacaksınız. Ben bu sorumluluğu atarsam üzerimden, bu yükü atarsam her şey daha iyi olabilir diyorsunuz ve her şey de daha da iyi olacak inşallah arkadaşlar. Onu söyleyeyim size.
Şöyle söyleyeyim, lafları yutuyorsunuz, yutuyorsunuz ama zamanı gelince de siz lafları ona yutturacaksınız. Yani o size böyle sıkıntı yaratıyor, stres yaratan biri var. Ama dediğim gibi zamanı gelince de siz onlara lafları böyle hızlı bir şekilde yutturacaksınız arkadaşlar. Onu söyleyeyim size. on beş ya da otuz gün sonra şansınız da bahtınız da açılıyor. on beş ya da otuz gün sonra sizi mutlu edecek burada e, çok özel, güzel e, gelişmeler var arkadaşlar. Onu söyleyeyim size. Şöyle söyleyeyim, inatlaştığınız biri var. Çok böyle bir kavga ediyorsunuz, inatlaşıyorsunuz. O size bir şeyler diyor, sana bir şeyler diyorsunuz. Böyle bayağı böyle bir inatlaşıyorsunuz arkadaşlar. Bu inatlaşmayı siz tamamen böyle ortadan kaldıracaksınız. Yani onu söyleyeyim. Yani artık ben buna inatlaşmayacağım. Çünkü hiçbir yere de varamıyorum. Hep inat, inat, inat. Bir yere varamıyorum. Niye artık inatlaşayım ki diyorsunuz ve artık onunla e, inatlaşmayacaksınız arkadaşlar. Onu söyleyeyim size. Burada nikah tarihi alınıyor. Yakınızdan biri evlenecek, çok sevineceksiniz onun adına. Böyle bir nikah tarihi alınacak arkadaşlar. Çok mutlu olacaksınız. Hem de bayağı böyle bir de e, sevineceksiniz arkadaşlarım benim. Onu diyeyim size. Kendinize ait bir yer istiyorsunuz. Yani benim de bir kendime özel bir alanım olsun istiyorum diyorsunuz. Sizin kendinize özel <laughs> bir alanınız olacak arkadaşlar. Onu diyeyim size. Sizi mutlu edecek, sizi sevindirecek burada gelişmeler var. Kendinize ait o özel alanı da siz çok özel, güzel bir şekilde de yaratacaksınız. Öyle diyeyim size. Şöyle söyleyeyim, ani bir kararla bir uzun yolculuğa geçiş yapabilirsiniz. Yani bu yolculuk sizi çok rahatlatacak, çok da mutlu edecek, çok da sevindirecek. Ani bir kararla böyle bir hızlı bir şekilde dediğim gibi uzun bir yolculuk yapabilirsiniz her an, yani öyle diyeyim. Bakalım tabakta neler çıkacak dostlarım. Şöyle tabağınızı sallayayım ki arkadaşlar hepsi telveler net çıksın diye böyle tabağa sallıyorum onun için. Evet. Kafanız sizin çok karışık. O kadar böyle siyah ve karanlık ki ama siz kafanızı toparlayacaksınız. Yani gönlünüz, içiniz rahat olsun. Kafanızı toparlıyorsunuz. Bayağı böyle bir kendinize yavaştan yavaştan geleceksiniz.
Dileğinizle alakalı iki kişi size destek olacak. Olması için iki kişi. Bakın bu da tabağınızın içi, şöyle göstereyim. Bakalım tabakta neler çıkacak arkadaşlar. <clears throat> Şu an e, sıkıntılı, zorlu bir e, süreçten geçiyorsunuz. Bu süreci siz atlatacaksınız. Hem de bayağı bir atlatacaksınız. Sizi rahatlatacak, sizi mutlu edecek burada bir süreç var. Bu süreci atlatıyorsunuz. Şöyle söyleyeyim, büyük bir umudunuz var. Siz bu umudu yapıyorsunuz ve gerçekleştiriyorsunuz da dostlarım. Yani büyük bir umudunuz, ümidiniz çıkmış. Siz bunu ne yapıp ne edip gerçekleştiriyorsunuz. Böyle bir kafaya koymuşsunuz. Aklınızda çok fazla planlarınız var. Siz bunları böyle yavaştan yavaştan adım adım gerçekleştireceksiniz böyle. Kafanızda o kadar çok plan proje var ki onu mu yapsam, şunu mu yapsam, bunu mu yapsam. Bu kafanızdaki planları dediğim gibi böyle bir bir teker teker adım adım inşallah gerçekleştireceksiniz dostlarım. Kafanızda çok fazla soru işaretleri var. Bu soru işaretlerinin cevabını net bir şekilde alacaksınız. Artık kafamın da netleşsin diyorsunuz. Net bir şekilde cevabını alayım ki ben de önüme bakayım, hani yoluma bakayım diyorsunuz. Önünüze bakacaksınız ve yolunuza da artık böyle bir bakacaksınız arkadaşlar. Onu diyeyim size. Burada hayalinizi gerçekleştirmek için birisi yardım edecek. Siz de ne yapıp ne edip hayalinizi gerçekleştireceksiniz arkadaşlar. Çünkü gerçekten olmuyor, gitmiyor diye <clears throat> çok böyle yorulmuşsunuz, bunalmışsınız, böyle iş, işlerim rast gitmiyor diyorsunuz. Böyle kendinize yükleniyorsunuz. Ama diyorum ya, bir şey olmuyorsa bunda da vardır bir hayır. Yani kendinize aman aman e, sakın ha sakın yüklenmeyin arkadaşlar. Diyorum ya, bir şey olmuyorsa bir şey var demek ki. <laughs> Aklınızdaki kişiyle siz böyle yolları çoktan ayırmışsınız arkadaşlar. Böyle bir e, toparlayacaksınız kendinizi. Yolları o kadar çok o kadar çok böyle bir ayırmışsınız ki böyle yavaştan yavaştan adım adım böyle bir e, toparlıyorsunuz. Diyorsunuz şunu mu yapsam, bunu mu yapsam, şöyle mi yapsam, ama toparlıyorsunuz.
Burada arkadaşlar bir kişi görmeye gideceksiniz siz yakın bir zamanda. Yani e, acaba olur mu? Olmaz mı? İşte şöyle mi olur? Böyle mi olur? Yani yakın bir zamanda birini dediğim gibi görmeye gidiyorsunuz. Bu gittiğinizde çok güzel şeylerle de karşılaşacaksınız. Yani sizi mutlu edecek, sizi sevindirecek böyle gelişmelerle de karşılaşacaksınız. Yani onu görmeye gideceksiniz. Şöyle söyleyeyim. Çok göz var burada. Aşırı derecede. Yani bunların içinde bayan da var, erkek de var. Yani o kadar çok göz var ki üzerinizde. Siz bu gözlerden böyle bir bir teker teker adım adım kurtulacaksınız. Çok göz var. Yani ona değilsin, çok aşırı nazar var. Sürekli kendinizi böyle bir etrafa karşı koruyun derim. Burada ayağınıza takılan böyle taşlar var, böyle küçük küçük. Siz bu taşlardan böyle bir bir teker teker kurtulacaksınız arkadaşlar. Bu taşlar sizi artık böyle bir yormaya başlamış. Başlamış gidiyor bile. Siz bir bir teker teker dediğim gibi hepsinden kurtulacaksınız dostlarım. Zamanı geri alsam işte şunu yapardım, bunu yapardım diyorsunuz ama e, demek ki Allah'ın bir bildiği var arkadaşlar. Siz bu saatten sonraya bakarsanız her şey sizin için daha iyi olur. Onu söyleyeyim size. Yaptırmanız gereken bir şey var evin içinde ama böyle hep ertelemişsiniz. Böyle bir türlü yapamamışsınız. Onu yapacaksınız. Yani artık böyle bir ertelemeyeceksiniz arkadaşlar. Böyle kafaya koymuşsunuz. Diyorsunuz onu yapacağım. Ertele ertele bir türlü olmuyor. Hep engel hep engel çıkıyor. Ama bu sefer o ertelediğim neyse evin içinde yapmanız gereken. Onu bu sefer e, yapacaksınız arkadaşlar. Evet arkadaşlar, genel yorumumuzu yaptım. Hepinizi seviyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın dostlarım.